Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin. Bugün konuk takımın ilk on biri bu. Güzel bir ara pası. Baskı hataya zorladı. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Güzel bir ara pası. Ara pas. Öne doğru vuruyor. İyi bir ara pası. Arkada pozisyon alıyor. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Bir ara pası denemesi. Ara pası gönderiyor. Ara pas. Güzel bir ara pası. Öne doğru vuruyor. Seçeneklerine bakıyor. Top out'a çıkıyor. Yine de denemeye değerdi. Oyunu çok güzel okuyor. İleri uzun pas. Tam zamanında bir müdahale. Çapraz. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Bir ara pası denemesi. Kötü bir karar verdi. Güzel blok. Ara pas. Oo, harika bir kurtarış. Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. İyi bir ara pası. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Vuruş çok kötüydü. Güzel bir uzun top. Düdük çalındı. Devre arasına giriyoruz. Tehlike şimdilik tersine döndü. Ara pası deniyor. Pas verecek alan arıyor. Ara pas. Sert bir şut. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı.
Zamanında müdahale. Kötü bir karar verdi. Tam zamanında bir müdahale. Ara pası deniyor. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Kötü bir karar verdi. Ara pası gönderiyor. Baskı hataya zorladı. Zamanında müdahale. Güzel bir ara pası. İleri doğru gönderiyor. Öne doğru vuruyor. Ara pas. Birebir de iyi oynuyor. Ara pasını iletiyor. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Sağdan ara pas. Bu bir taç atışı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Ara pası deniyor. Topu ileriye taşıyor. Topu çalmak için adım attı. Hakem bugünlük bu kadar dedi.